Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni rotamızı oluşturduk ve yolculuğumuz bu akşam başlayacak. Yeni bir ülkeye gideceğim. İkinci ülkem olan Birleşik Arap Emirlikleri'ne yolculuğumuz var, seyahatimiz. Dubai'ye gideceğiz. Bakalım Dubai nasıl? Bir hafta bir tatil yapacağız. Aynı zamanda orada teknolojik ürünlerden hangileri çok ucuz, hangilerinin fiyatları ne kadar kıyaslama yapacağız ve kültürel olarak tadabildiğimiz farklı yemeklerin lezzetlerine bakacağız. Hadi bakalım yolculuğumuz başlasın. Şimdi otobüsten indik ve metroya doğru yürüyoruz. Metrodan sonra da direkt Sabiha Gökçen'e geçmiş olacağız. Yolculuğumuz devam edecek. Sabiha Gökçen'de birazcık akşam uçağın kalkışını bekleyeceğiz. Daha sonra Dubai'ye varmış oluruz diye tahmin ediyorum. Muhtemelen sabaha doğru varmış oluruz. Yani bir kahvaltı yaparız orada. Bir ön keşif yaparız diyeyim. Sonradan kalacağımız Airbnb hostelimize yerleşiriz. Bu kadar. Şu anda havaalanına geldik. Havaalanında bekliyoruz. Geçen seferki yaptığım hatayı yapmadım. Kendime bir dürüm aldım ve suyumu da aldım. Geçen sefer Emin'le birlikte bir fecaat durum yaşamıştık. Emin şey demişti hatta, samimi bir ortam. <laughs> Fakir bir ortamdı o. Neyse bakalım. Şimdi birkaç saat burada bekleyeceğiz. Hatta belki de kestiririz. Şöyle köşeye geldim. Köşede oturuyorum. Havaalanında burada. Yaklaşık olarak bir 2-3 saat bekleme süremiz var. Bekleyelim bakalım. Aynen video çekiyoruz abi. Mesut abiyle birlikte işte şimdi Dubai'ye gideceğiz. Dubai'ye daha önce gitti. Nasıl bir yer olduğunu biliyor. Bize de tarif edecek. Yani gösterecek diyelim. En azından ben öyle ümit ediyorum. Yani sesli.
Dostum ben de fazla gitmedim ya. Bir kere gittim ve
Nasıl ya? İşte bir kere gitmiş. Benden daha önce gitmiş bulunmuş bir adamsın yani.
beni götüren arkadaşlar pek gezdiremediler beni ama beraber inşallah çok iyi gezeceğiz.
Şimdi beraber gezeceğiz diyorsun yani bu sefer.
İnşallah bu sefer gezeceğiz.
Peki Burj Khalifa'ya gidecek miyiz abi?
Kesinlikle oraya gitmemiz lazım zaten.
Abi orada bir fotoğraf istiyorum ben yani.
Tabii ki. İnşallah.
Hadi bakalım. Kaç saatimiz kaldı? Bir saat, 1,5 saat falan var değil mi? Şu an.
Evet.
Yavaştan biz de yurt dışı ayak çıktı paralarını ödeyelim. <laughs> Ülkeden çıkmak için para ödüyoruz 150 TL. Onları bir biletlerini alalım. Hadi bakalım seyahatimiz başlasın.
Şimdi Dubai'de havaalanına indik. Bir metro gibi bir şeye bindik. Bizi pasaport kontrolünün olduğu yere götürecek. Pasaport kontrolünden sonra da muhtemelen dışarıya çıkacağız. Bakalım kaç dakika sürecek bu metro yolculuğumuz. Yaklaşık 3-4 dakika falan sürdü varmamız buraya. Şimdi tekrar ilerliyoruz. Şöyle. Evet arkadaşlar, şu anda hostelden çıkış yapacağız. Hintli arkadaş burada şeyle konuşuyor. Hey. <laughs> Hindistan'dan arkadaşıyla konuşuyordu. Manzaramız şu şekilde gösterebiliriz. Sabah erken saatte geldik. Geldikten sonra birazcık uyuduk, dinlendik. Şimdi de Burj Khalifa olsun ve birkaç müze vesaire var. Oraları gezeceğiz. Hadi bakalım, yolculuğumuz başlasın. <laughs> Şimdi karşıya metroya geçeceğiz. Metroyla birazcık Burj Khalifa'ya yaklaşacağız. Oraya varmadan bir yere geçeceğiz. Yine yerde masajcıların şeyi, masajcı şeylerin üzerinde Eid Mübarek yazıyor. Bayramınız kutlu olsun yazıyor. Çok şaşırtıcı, böyle kızları koymuşlar oraya.
Bayramınız mübarek olsun yani.
<laughs> Hayırlı bayramlar.
Bunlardan çok mübarek olur herhalde.
Hayırlı bayramlar diyorlar. <laughs> Hay Allah'ım, bak yine var yerde ya. Her yerde ya. Yerlere saçmışlar yani. Neyse, şimdi Burj Khalifa'ya doğru birkaç durak yaklaşalım. Yaklaştıktan sonra oralarda bir farklı bir yerler var galiba. Onlara bir bakacağız. Oradan da biraz görüntüler alacağız. Hadi bakalım, yolculuğumuz devam ediyor. Green Moon böyle bir yer. Ve insanlar önünde sıra olmuşlar yani. Ne olduğunu çözemedim. Sırf merakımdan gideceğim yani. Ha, hamburger gibi şeyler var böyle.
Hi.
Hey!
Hi, how are you?
<laughs> Bak tavuk var. Ha, şavurma var. Bildiğin tavuk dönerci de burası. Baya baya dolu. Aa bak. Gelmişken şeye de bakalım. Otobüsler nereye gidiyor? Hepsi burada yazıyor abi. Tabii abi avucumuzun içi ama adres avucumuzun içinde, yer ismi yazma, daha isim vermedik. İsim versek ona göre yapacağız yani. Bir de buranın tavukları kıpkırmızı abi, fark ettin mi? Baksana şuna, sosu falan değişik burada. Bildiğin kıpkırmızı. Oo, çok güzel. Soslu tavuk. Severim yani. Onun böyle derisini çıtır çıtır yiyeceksin abi.
Evet, sabah geldiğimiz yerler buralar. Şurada metro. Metroya ineceğiz oradan. Sonradan World Trade Center, Dünya Ticaret Merkezi'ne geçeceğiz. Sabah şeyi anlatalım bir de. Bir tane kart almıştık buradan. Şöyle kartı göster. Şöyle. Kartta biz İstanbul'daki gibi yani iki tane basarız falan diyorduk. Neyse ikinciyi bastık, basmadı. Adam bize kapıyı açtı falan, girdik. Ondan sonracığıma şey oldu. Girdikten sonra çıkamadık. Çıkarken parayı kesiyormuş. Ondan sonra ben çıktım. Danışmaya gittim, sordum. 10 lira 10 dirhem 50 ne deniyor? Kuruş gibi bir şey. 10.5 dirhem bir para ödettiler bize ceza olarak. Oo bak bu da sabah kimse yoktu burada bu abi de. Şimdi bayağı bir sıra olmuş. Herhalde turistler burada akın akın geliyorlar. Şimdi benim bir hemen şeye bakmam lazım. Hangi platforma geçeceğiz? Bunu bir şuralardan check etmemiz lazım. Şöyle geçelim. Hemen tren istasyonlarına. Evet, Union'dayız şu anda. World Trade Center 22'ye gideceğiz. 18'den 22'ye platform 2'den geçecekmişiz. Hadi bakalım, platform 2 şurada abi. Sen beni takip et ya. Ben sana ne dedim? Bu işler bende. Tut bakayım şunu bir iki saniye. Aynen. Ben de şunu şeye koyayım. Abi platform 2 için. Platform 2 için yalnız şuraya baksana, şöyle bir dönüyoruz. Bu kadar insan var. Bildiğin ana baba günü. Herhalde bugün şunu fark edeceğiz Mesut abi. Bugün metro değil sanki otobüs kullansak daha karlı. Hey! <laughs> Abim bize bakıyordu kamerayla. Where from?
I am from India.
India. Oh, okay. I'm from Turkey.
Hyderabad. Hyderabad.
Hyderabad.
Ah, ah.
Okay, İstanbul. <laughs> Nice to meet you.
Yeah, even.
<laughs> Abi yaklaşık kaç? 10 dakika oldu değil mi? 10 dakikadır dönüyoruz ama nereye döndüğümüzü bilmiyoruz. O kadar sıra var ki burada. <laughs> Şöyle böyle gidiyoruz. Sonra buraya dönüyoruz. Sonra o tarafa gidiyoruz. Sonra arka taraftan dolaşıyoruz. Allah Allah. Ben anlamadım olayı. Ne kadar insan var ya. Bak.
Abi aralardan geçiyor. Artık insanlara gına, en başta kimse geçmiyordu ama 10 dakikadır geçince abi biz yapmayalım ya. Biz normal sıramızda gidelim. İsteyenler geçsin alttan. Artık yani.
The next station is Max. Doors will open on right hand side.
Şeye bakacağız. 4-5 durak geldik. Ne kadar kesiyor acaba? Ona bakacağız şimdi. Ne kadar? Evet, şu herhalde. 5 kesmiş.
5.
Durak başına bir kesiyor anladığımız kadarıyla. Tahminin doğru anladığım kadarıyla Mesut abi.
Durak başına. Aynen.
Bir durakta bir tane kesiyor. Çok durak gelmeyelim biz. <laughs> Yani yakın mesafe geldik.
Durak başına 5.
Türkiye'yle bir 30 lira ödedik yani. Abi İstanbul ucuz. Kim ne de İstanbul'a pahalı diyeni yatırıp dövmek lazım yani. Bence net. Şu anda bir karar değişikliği yaptık. Garden yerine Museum of Future'a önce geçiyoruz. Çünkü o gideceğimiz yerde akşam ışıklandırmaları çok güzel. O yüzden en azından pozlarımızı akşam alalım. Şimdi de yapacağımız şey Museum of Future'a gitmek. Aynen doğru hatırlıyorum değil mi? Museum of Future. Aynen. Bakalım orada birkaç fotoğraf çekelim. Nasılmış? İçeride fiyatlandırma nasıl? Müze ise muhtemelen bir bilet ücreti vardır. Bunları öğrenelim. Hem paylaşmış olalım hem de güzel birkaç fotoğraf alalım. Pizza Express. O döner. Küçük tatlı bir yer böyle. Ha. 62. Fiyatlar 62 fix herhalde. 22 gözleme. Yumurta. Pideler 62. 40 dinar salatalar böyle. Mozzarella stick 18. Tavuk var 70. 78 İskender. Bursa İskender 78 yapmışlar ya.
8 dirhem.
Dirhem aynen kaç yapıyor? 5 ile çarp 8 kere 400 TL falan yapıyor.
400 lira.
Temiz para abi. Nereden baksan şuraya da biz açalım mı abi? Ha ben 300'e veririm. <laughs> Sorun yok. Sokakta kedi kalmaz abi. Kedi kalmaz. <laughs>
Aa, bak. Aa, kız paket.
Bitmiş değil mi?
Yo, daha 1.76 var.
Olsun abi. Kaç gün buradayız.
Yeter bana ya.
Bana yetmez.
4 yerine 3 kere kullanırsak ayrı ayrı yeter.
Burada çok fazla Hindistan restoranı var. Bu dikkatimi çekti. Bak burada da fiyatlara baktığımız zaman kahveler 16 dirhem. Americano 22 dirhem. Yani bildiğin 65 yemekler 68, 75, yani 60 dirhem gibi bir rakam olmuş oluyor. 300-400 TL bir yemek. Yani yurt dışındayız sonuçta. Normal fiyatlar bence. Cafe Nero'ya benziyordu. İtalyan kafe. Aa, Nero zaten. <laughs> Cafe Nero'ymuş zaten. Benziyor. Ama cidden benziyor. Bak şöyle bir bakalım şöyle. Baksana şu manzaraya.
Oo.
Abi şehir efsane. Güzel kurmuşlar adamlar ya. Güzel yapmışlar yani. Ben büyük binaları oldum olası seviyorum. Yani ve de şekilli, estetik bir yapısı var buradaki binaların. Şunlara baksanıza ya, bir fotoğraf alalım. Evet Mesut abi, poza gelmek ister misin?
Sen takıl ya.
Ah be, ah be abim be. Abi şuralara baksanıza ya. Ne kadar tatlı. İşte Ibis Hotel. Acaba burada fiyatlar ne kadar? Cool bir yer gibi duruyor. Tatlı. Binalar ama çok yüksek katlı ya. Bak aradan Burj Khalifa'yı gördüm bak. Oraya kadar yürüyeceğiz bugün. Bir saatlik yürüme mesafemiz var. Ne diyorsun?
Olur.
Ya keşke, ama şöyle bir problem var abi.
Bana uyar.
Keşke direkt orada inseydik. Çünkü hava kararacak ya. Güzel poz yakalayamayabiliriz. Ona üzülürüm o zaman. Ona üzülürüm yani. Yarın bir daha gideriz.
Akşam ışıklandırması da var onun. O da güzel, akşam da güzel görünüyor.
Ya ama akşam kamerada o kadar net çıkmıyor. Dubai'ye gelme sebebim şunun önünde fotoğraf çektirmek abi. Başka bir nedeni var mı? Evet, geldik. Future of Museum'a geldik. Şimdi buraya geçeceğiz. Mümkünse içeri de girmeyi hedefliyoruz kapanmadan. İçinde bir şey var mı onu da bilmiyoruz gerçi ama bakalım. Şu karşıya geçeceğiz. Şuradan geçelim bakalım.
Evet. Manzaramız güzel abi. Ne diyorsun? Şöyle bir fotoğraf. Evet. Bir Bentley'i gördük orada herhalde. Az önce yanlış yola girmişiz. Ta yolun karşı tarafına geçtik. Şuradan çıktık. Şöyle ileride ışıklardan karşıya geçmeliyiz. Artık ya. Museum of the Future için. Gelecek Müzesi. Museum of the Future'ın önüne geldik sonunda. Şimdi bakalım içeriye girişler var mı? Şu ileriden kontrolünü yapalım. Duruma göre içeriden de bir video alalım sizler için. Evet, şimdi yine parasız bir şekilde nasıl içeriye gireriz onu düşüneceğiz. Çünkü yine muhtemelen yeterli dirhemimiz yok.
65 lira mı?
Abi 10 dirhem de bende var. 75 dirheme biz oraya giremeyiz. Ben sana söyleyeyim. Dolar almıyorlarsa giremedik. Boşu boşuna geldik.
Ha, evet.
Yani. Ya da exchange office yoksa makul bir exchange office. Ya biz niye unutuyoruz bunu ya?
Değil mi?
Bak arabayla giriyorlar işte. Biz şöyle Tarzan gibi direkt karşıya geçeceğiz herhalde. Oha, çocuğun ayakkabıları bak kayıyor. Kaykaylı ayakkabı. Ha, su. Zemine ince bir şekilde yaymışlar. Çocuk orada suya giriyor. <laughs>
Hi, you have ticket? Hi, you have ticket, sir? Excuse me, you have ticket?
Hi.
You buy ticket online. Without ticket no entry. Buy online ticket? Online. The museum, open the website, museum of the future ticket. You buy online after you visit the museum.
Okay, where we can buy a ticket?
150. Sir, you buy ticket only online.
Only online.
Only online. They inside the ticket not selling.
Oh, and which platform?
Museum of the Future.
Evet. Şu anda YouTube videosu çekiyoruz. Ne yazık ki içeriye giremiyoruz. Ayın 3'üne kadar biletler dolmuş. Abim de bize giremeyeceğimizi söyledi içeriye. Ayın 3'üne kadar ne yazık ki girişler yok. Bakın hiç kimseyi almıyor abim yani böyle. Diyor ki dışarı çıkın diyorlar yani. Vay be, şansa bak abi. Neyse. İleriye doğru gidelim farklı bir yerlere. Ben hafiften acıktım. Bir şeyler yesek de güzel olur sanki. Ne diyorsun?
Olur. Ben de hafiften acıktım.
Olur mu? Olur vallahi. Burj Khalifa'ya kadar yürüyebilir miyiz? Yürüyemeyiz herhalde.
Bak evet, üzülerek bakıyoruz buradan. Ne yazık ki içeriye giremedik. Şuradan kaçak yoldan giriliyor mu acaba? Ne var burada? Abi gizli yol yapmışlar. <laughs> Vallahi üzüldüm. Giriş 800 TL'ydi. Kafamda o rakamı çıkarmıştım bak, onu verecektim oraya. Abi diyorum bak bizi al. Yok. Biz diyorum ülkemize döneceğiz. Yok bana mısın demedi adam. İşte abi siyasetten adamlar tanısaydık böyle olmazdı burada bak. Ben sana söyleyeyim. Emir'in böyle bir uzaktan bir tanıdığı bir şey olsaydık burada öyle olmazdı. Oo bak burada da bir yer varmış. Urban Thai. Thai yemekleri varmış. Frank Pets. Tatlılar herhalde bunlar. Tavuk. Şöyle tamamen şekillerine bakabiliriz. Yerin fiyatlarına da bakmak lazım aslında bir.
Menü.
Bangkok Thai.
Menüyü şurada şey yapabiliyoruz.
Aa, QR koddan da bir menümüze bakalım.
Karakolda
Fiyatlar neymiş? Aynen. Abi çorbalara bakalım bir mesela yani. 40, 48, 42 çorba fiyatları 37, 41, 39, 33. İnternet mi yenilenmedi aynen. Sising Wall 36.
Ben İnterneti 3G almıştım fazladan kalsın diye.
36. Sıkıntı yok. Yavaş yavaş bakalım. 82 et yemekleri. 38 böyle hamur işleri böyle birazcık daha ucuz oluyor. 38, 40 desen 250 lira, 200 lira falan yapıyor değil mi? Aynen 200 küsür lira yapıyor. Mesela 50 lira tavuk. Aa, tatlı bir şey herhalde bu. Güzel. Fiyatlar ortalama. Çok da pahalı değil dışarıya göre. Şurada bir exchange office bulmamız lazım. İki tane yanda dedi var dedi de bir bakalım kapanmadan gidelim yani.
Merhabalar tekrar. Az önce 300 dolar bozdurduk. Burada dolar kuru sabit. 3.65 civarında. 10 yıldır, 20 yıldır sabit bir kur yani hiç değişmiyor. Amerika ile herhalde bir anlaşmaları var, bir şeyleri var. Bundan dolayı sürekli aynı şekilde yani dolara yatıracağınız yere bu ülkenin Birleşik Arap Emirlikleri'nin dirhemine yatırabilirsiniz parayı. Şöyle paralar verdiler bize. Şöyle gösterelim. Şu 200'lüğü. Şöyle bir tane yüzlük var mesela. Bu da değişik. Bu tarafa Arapça rakamlar. Bu tarafa normal rakamlar. Bir de şeyimiz var şurada. Çok yüksek bir para birimimiz var. Nerede o? Şu var abi. Şu 500'e tekabül ediyor. 500 dediğimiz rakam da 5 kere 5 2500 lira yapıyor yani.
2550 lira.
Çoğu dolardan da fazla. Hani 100 dolardan daha fazla bir rakam oluyor. Bu da bize verdikleri şey. Buranın exchange şeyi. Şöyle gösterebiliriz.
Fatura gibi bir şey.
Fatura gibi bir şey. Bili. Ne kadardan oldu? Buraya geldiğinizde kesinlikle ve kesinlikle yapmanız gereken şey abi dolar çevirmek. Türk lirasını sorduk şehir merkezine gelmemize rağmen. Dedi o dedi çok dedi kötü dedi. Onu çevirmeyin dedi. Adam bizi uyardı kendisi yani. Ki zaten muhtemelen şeyi biliyordu. Biz o rakamları bilince onu çevirmeyecektik yani. Oran çok farklı çünkü çok kötü bir oranı var.
Ben
Pablo de Cafe.
ben göster.
Oo, Şişe House. Nargile la bu. Aynen. Bize el sallıyor. Beni de çek diyor. Beni de çek diyor. <laughs> Şişe House. Bak burası nargileci ama bomboş. Kimse yok. Abi hava karardı. Bence erken de değil o kadar yani. Klinik diyor. 24 saat açık diyor. Free parking. Oo, arabaya bak. It's cool. Lamborghini. Abi herkes fotoğraf çekiniyor. Arabanın sahibi olmayan herkes. <laughs> Geri al. Geri al. <laughs> Dedim böyle bir başlangıç yapalım. <laughs> Güzeldi ama kabul et. YouTuber olacağız.